Efendim, Baysal TV 06'da bugün menüler ne? Telefonum vallahi virüs girdi, bozuldu. O yüzden montaj yapamayacağım. Artık yarın mı götürürüm, öbür gün mü götürürüm bilmiyorum da. Evet, Aruşka'nın, kızımın güzel şöyle pirinçli, et kavurmalı, dönerli. Burada ne var? <coughs> Karpuz var efendim. Burada <coughs> salata var. İçine ne koyacaktık ya? Koyduk ya. Ay, şeyi unuttum. Sumak. Sumak. Biraz daha koyalım. Koyduk sumağı. Limon var. Ve burada efendim <clears throat> Adana kebabı var efendim, görüyorsunuz. Bu da Adana yöresine ait salata. Şuradan da şey kurmuştum. Tuz, aman tuz demişim. Turşu kurmuştum efendim. Cin biberi. Adana yöresine ait ama halk dilinde süs biberi olarak biliniyor. Şöyle. Evet. Ondan sonra biraz tuz alacaktık buradan, değil mi? Tuz alalım salataya. İlave edelim efendim. Az koyalım ki salatamız erimesin. Özellikle soğan ve domates eriyor. Tekrar şöyle koyalım. Burada ne var? Burada yudum yağı var. Yudum yağını da şöyle açalım. Ay ben bunu var ya 1 litreye koyacaktım vallahi. Şişeler de vardı bende, biliyor musunuz? Ha bak, tek başına ayaklı kamera olmayınca da olmuyor ya. Neyse artık. Hah. İlave ettik efendim, gördünüz. Tekrar şöyle yerine koyalım. Kış geldi artık. Pırasalar çıkar. Ondan sonra ıspanak çıkar. Sevdiğim şey sebzeler bunlar. Ay ay ay, kardım ne dedim oğlum, niye öyle düştün oraya? Düşmeseydin. Evet, şöyle karıştıralım efendim Adana yöresine ait çoban salatamızı.
Ay bilmiyorum ya. Vallahi billahi telefonuma virüs mü girdi, ne oldu bilmiyorum. Anlamadım ya. Ben de format atmayı biliyorum. Eğer telefoncu derse ki ne ben format atmayı atacağım derse tüm bilgilerim silinir ya. Hatırladığım şifreler var, hatırlamadığım şifreler var. Anlamadım gitti yani. Niye öyle oldu acaba? Ama neyse, tekrardan menüyü sayalım efendim. Güzel Aruşkam'ın, kızımın pirinç pilavlı, ondan sonra et döneri, kavurması, et kavurması. Burada turşu. Ben kurdum. Ben yaptım turşuyu cin biberi, süs biberiyle. Burada ne var? Karpuz. Burada salata. Burada da Adana kebap. Burada da temizlik malzemeleri. Burada da ne var efendim? Bulaşıklar tertemiz. Bunu da dolaba koymama gerek yok. Zaten hava serin. Yapmış olduğum nohut. Nohuta bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ya. Ama koyacağım. Dolaba koyacağım gerçekten. Evet. Burada ne var efendim? Burada da 7 gün. 7 gün var burada. Burada da Coca-Cola'm var. Burada da ne var? Ne var burada? Çöp. Hah, birazdan Aruşka'yı çıkarttığımda bunları konteynere koyacağım ve Günnur Hanım'ın göndermiş olduğu ızgara ve tost makinesi. Şuradan yağ akıtıyor efendim. Şu şekilde göstereyim. Hah. Evet. Allah izin verirse yarın çıkacağım. Kaşar peyniri. Ondan sonra ne yağıydı o ya? Tereyağı, sucuk aldığımda oh, her gün tost. Çayla. Çayla efendim. Evet. Bugünlük Baysal TV'de, Baysal TV 06 mutfağında maalesef montaj olmadı. Çünkü telefonum arızalı. Virüs girmiş telefonuma. Ondan dolayı efendim bugün Baysal TV 06 mutfağındaki menüleri saydım. Tekrar tekrar mükerrer etmeme gerek yok efendim. Allah kalbinde hainlik, kötülük olmayana da böyle nasip etsin efendim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim.
Tekrar şöyle gelelim. Şöyle Arışkı'nın karpuz, 7 gün, kola, turşu, salata, Adana kebabı, biber, domates.